Yeni bölümümüzle arkadaşlar Happy Mod'un nasıl yüklendiğini ve bütün nasıl yani arkadaşlar yani bütün hileleri, hileleri, hileli şeyleri yüklüyor. Happy Mod yazıyorsunuz arkadaşlar. Birazcık yavaş olabilir arkadaşlar. Donabilir, sıkıntı olmaz inşallah. Sonra buna basıyoruz. Bekleyin arkadaşlar, birazcık geliyor. Heh, geldi. Happy Mod'u yükledikten sonra hemen ben silmiştim sizin için. Önce bir Allah, indir A P K. Ona basıyoruz arkadaşlar. Sonra buna reddet, buna hiç yapmanıza gerek yok. Hızlı indirmeye basacaksınız arkadaşlar bu arada. Hızlı indirme. Reddet. Reddediyorsunuz. Hızlı indirmeye basıyorsunuz. Sonra birazcık bekleyeceğiz. Sonra birazcık bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Şimdi gelir arkadaşlar. Heh. Tamam diyorsunuz. Sonra yükleniyor arkadaşlar. Bunda yükleniyor. beş, kırk beş, yetmiş altı, on iki, altı, kırk yedi, altı, altmış bir, altı, seksen dokuz, yedi, on beş, yedi, yedi, altmış bir, sekiz, yükleniyor arkadaşlar şu anda. bir, iki, bir saniye, bir. <laughs> Sonra üstüne tıklarsınız. Arkadaşlar öyle oluyor. Benimkinde olmadı. Olmuyor çünkü bende. Ben dosyalardan yükleyeceğim. Hepsi diyorum. Hmm. Arkadaşlar sonra Happy Mod diyorsunuz. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Yani ben indirmiştim arkadaşlar. Sonra sizin dosyalarınıza indirilir arkadaşlar. Ee, evet. <laughs> Arkadaşlar benim Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Bekleyin. Daha ileri yapacağım. Allah yanlışlıkla. Burak Instagram'dan bir şeyler atıp atıp duruyor ya. Video çekiyorum, video video. Lan Instagram'dan bir şey atma. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Evet arkadaşlar bu yüklensin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Sonra öyle yaptıktan sonra zaten burada Happy Mod'a tıklıyorsunuz. Yani tıkladım ben. Yeşil bir ekran çıkıyor.
Allah. Sonra başlatılıyor. yüzde yüz olduğunda. Sonra ben şöyle.
Ne yapıyorsun lan namaz kılmıyorsun da?
Ben bir yerlere tıkladım.
Güzel şeyler, börekler neyi yapıyorlar da onlara bakıyorum.
Heh. Bekleyin arkadaşlar.
Oğlum sehpa kırılır o. Bugün abla yok galiba.
Evet arkadaşlar geldim. E, Happy Mode'a yazıyoruz. Bro, Brawl Stars arkadaşlar bekleyin.
Ramazan'a dedim abi.
E, Brawl Stars yazacağız.
Allah annem de yazma çöreği yaptı.
Şöyle Brawl Stars yazınca ah,
Seda diyor ki yirmi dört yaşında pastacıya çörek açıyormuş da.
Stars yazdığımızda buradan bastığımızda yeni sürüm arkadaşlar.
Şöyle diyor hamuru diyor böyle vura vura veriyor tezgahlara diyor. Elini hamuru alıyor diyor. Diyor oklavayla diyor vura vurmaya başlıyor hamuru diyor.
Ben indirmiştim.
He.
Öyle açıyor diyor.
Yeni sürüm bu arkadaşlar.
Çarşaf gibi çıkarıyor diyor. Kocaman diyor tepsilere.
Yeni sürüm.
İşte pastacılık okuyanlar öyle ya.
Bunu böyle yine de indireyim ben.
Oradan sanat ya.
Şimdi görüntüle diyor ya arkadaşlar.
Öyle okulda okusaydım
Şimdi görüntüle yapıyoruz.
meslek okulu.
Meslek lisesine gidiverdi oğlum.
Yaptığımızda bazı e, şeyler de indirebilirsiniz arkadaşlar. Telefonunuza uygunsa arkadaşlar, gigabyte ile arkadaşlar.
Mesela nakış öğretmeni olur. En azından.
Ya nakışa benim elim yatkın değildi de.
Evet.
Niye yok?
Sonra bu videoyu hepsini izlemenize gerek yok. Çarpıya basın yeter.
İğneyi tutmayı öğrenen hepsini.
Bekleyin arkadaşlar, bu reklam bir geçsin.
Annem nakışla bunun arasında da.
Sonra şimdi görüntüle yaptığımızda sonra geri indir diyoruz. Ben yüklediğim için arkadaşlar Bro, Nuls Brawl Alpha arkadaşlar. Böyle ben şöyle kuruyorum yine. Böyle kurduğumuzda hemen oluyor arkadaşlar. Nuls Brawl Alpha bütün e, gelen kostümler, gelecek kostümler. Orada Byron var, Sprout var. Arkadaşlar ben videosunu çekmiştim. Albay Raf bile var. Ben videosunu çekmiştim arkadaşlar. Görüşürüz. Şu yüklensin de. Bekleyin arkadaşlar. Yüklensin, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Neden bağırıyorum bilmiyorum. Benim Nuls Brawl Alpha burada arkadaşlar. Arkadaşlar yükleme bu kadardı. Bakın. Arkadaşlar yükleme bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.